Bu kapıdan kol ve kanat kırılmadan geçilmez. Eşten, dosttan, sevgiliden ayrılmadan geçilmez. Öyle bir yoldur ki bu, sonsuzluktur sonu. Hak etmeden, inanmadan, çağrılmadan geçilmez. Bu kapının adına Şüheda kapısı denir. Yani şehitler tepesindeki şehitler kapısı. Bu kapıdan her isteyen, her arzulayan elini kolunu sallaya sallaya öyle rahat rahat geçemez. Onlar ki yürekten Allah'ı arzu ederler, akşama kavuşurlar. Oysa ki öyle kolay şey değildir ölmek. Mesela şehadete güle oynaya, koşa koşa mermilere, şarapnel parçalarına hedef olmak öyle kolay şey değildir. Bir iğne elimize battığında canımız yanıyor, değil mi? Bir cam kırığının üzerine çıplak ayakla basamıyoruz, değil mi? Öyleyse nasıl oluyor da o kahramanlar o mübarek göğüslerini aralayıp o kurşunlara gel diyebiliyorlar? Bu toprakları vatanlaştıranların en azından unutulmamaya, hatırlanmaya, sonsuza kadar isimlerinin yüreklerimize kazınmaya hakları var, değil mi? İşte o yiğitlerden birisi. Bayramın son günü, görev süresinin de tam dolduğu gün. Yani o son gün şehadete kavuşan, şehit olan Teğmen Talha Bahadır gibi. Yalova Çiftlikköy'de bir şehidimizin adının verildiği bir okulda müdür olan babası nereden bilsin ki evladı da şehadet makamına terfi edecek. Nereden bilsin ki daha bir süre önce babasının cenaze namazını kıldırdığı camide kendi evladının da cenaze namazını kıldıracak.
Ve sonra haykıracak o avluda. Dik durduk biz. Eğilmedik, eğilmeyeceğiz. Bir Talha değil, bin Talha da gitse bu vatandan bir karış vermeyeceğiz.
Biz değil bir tane Talha, binlerce Talha'yı dini, imanı, vatanı, milleti için feda ederiz.
Hangi birini yad edelim? Hangi birini? Hangi birini anlatalım? Biz günlük işlerle telaştayken onlar üzerlerine rahmet yağa yağa, Kevser sularından içe içe cennete yürüyorlar şimdi. Ah, ah! Ölenler ölümü ne bilsin? Ölüm kalanlar içindir. Mevla can üfler ruhumuza, şehadet ölmemek içindir. Şehit Piyade Yüzbaşı Bekir Sıtkı Bey. Ankara'da dünyaya geldi. Babası Mehmet Bey oğlunun kulağına ezan okudu ve sonra şöyle fısıldadı. Evladım, yavrum, sende yiğit kumaşı var. Bekir Sıtkı mahcup etmedi babasını. Çakı gibi bir delikanlı oldu. Ve arz ettiğim gibi buradan da mezun oldu. Kutul Amare'de Osmancık taburunda piyade zabitiydi. O Kutul Amare ki Türk ordusuna yıllar sonra galibiyeti yeniden tattırmıştı. Sonra Çanakkale'de buldu kendisini. Cephe bir değil malumunuz. Vatan cennetten bir parça olunca hasmı da bir o kadar çok oluyor elbette. 72. alaydaydı. Mustafa Kemal'in emir ve komutasındaydı. Arıburnu, Septülbahir, Kumkale, düşmanın Türk siperlerini onlarca gemi ile aralıksız dövdüğü ama iş çıkarma yapmaya geldiğinde şehit olanların, ölenlerin yeniden dirildiği yer Çanakkale. 19. Tümen Komutanı Mustafa Kemal'in en kritik tepelerden koca çimene ilerleyen düşmanı püskürttüğü yer. Conk Bayırı'nda 57. alayın süngü hücumuna kalktığı yer. Düztepe'nin, Kanlı Sırt'ın destanlaştığı yer. Bekir Sıtkı Bey'in askerin en önünde bir elinde tabancası, bir elinde kılıcıyla düşmana pervasızca saldırdığı yer. Yaralandı, durmadı.
Mermi yedi, oralı olmadı komutanımız. Kumandanım dediler, canımız sana fedadır ama dur, götürelim seni sahra çadırına. Durmadı. Eşi Nedime Hanım, evlatları Mehmet Cemal, İbrahim Fevzi ve Hatice İkra bir daha ona hiçbir zaman sarılamadı.
Tabii Erhan Albayım'ın bu güzel konuşmaları, duygusal konuşmalarından sonra gerçekten konuşma yapmak çok zor. 38 yıllık bir hayat. Kut'ül Amare'den tutun da yani Suriye'de, işte Irak'ta, Filistin'de, Trablusgarp'ta, belki Balkan Savaşları'nda hep böyle hayatı savaşlarla geçmiş. Ben gerçekten onun torunu çocuğu olduğundan çok mutluyum. Dedemin mirası olan üniformayı taşıdığımdan da çok gururluyum.
Şehit Piyade Er Nizamettin Aydın. Ağrı ilinde Hanife Hanım ve Ferzande Bey'in evladı olarak dünyaya geldi yiğidimiz. Çarçabuk boyattı, büyüdü. Köylük yerde çocuklar ne yapar ki? Oyun nedir bilmezler. Tarlada tapanda çalışırlar, büyürler. Dürüst, çalışkan, gayretli bir gençti. Çiftçilik yaptı, fırıncılık yaptı. Velhasıl her şey yaptı ama nafakasını helal yolla çıkarttı. Askerlik çağı gelince Kıbrıs oldu onun asker ocağı. Genç yaşında güreş tutmasının, sporla iştigal etmesinin, uğraşmasının karşılığını aldı. Çünkü komutanları onu bağırlarına bastılar. Helal olsun sana yiğidim dediler. Helal olsun sana. Yerinde duramıyordu. Kendisine hangi görev verilirse verilsin bir an evvel o görevi hakkıyla yerine getirmenin peşindeydi. Girne'deydi. Balabayız, Beylerbeyi'nde. Nerede bilsin ki yiğidimiz şehadet de kendisine işte orada nasip olacak. Ve yıllar geçecek aradan onun şehit olduğu yerde bir Türk birliği gelecek, orayı karargah haline getirecek. Kanın yerde kalmadı kahraman Nizamettin. Şimdi bak, huzurunda selam duruyor kardeşlerin, ağabeylerin. Huzurunda selam duruyor milletin.
Bir mermi yedi. Yaralandı. Yarasına uzandı eli, baktı, kan gülleri açmıştı sanki. Sendeledi, düşmedi. Tüfeğini son kez doğrulttu düşmana. Kalan mermilerini onların üzerine saydı, serdi üçünü, beşini daha yere ve huşu içerisinde canını Allah'ına şehadetle teslim etti.
Anne ve babamızın gözyaşlarında her bayram andığımız bir abimiz. Hamdolsun, şükürler olsun, şehit kardeşiyim, gururluyum. Hamdolsun, şükürler olsun, mezar taşlarında şehit annesi, şehit babası diye yazan bir anne ve babanın evladıyım. Bu vatan için gerekirse bir şehadet şerbeti de Rabbim inşallah bize nasip eder. Sözde değil, özde, kalpten, yürekten, son nefeste hakkıyla nasip eder.
Türkiye'de yaşadığım için, böyle bir vatana sahip olduğum için çok gururluyum.
Şehit olan Bekir Sıtkı dedemin mezarını Çanakkale'de aradım, bulamadım. Çok aradım, bulamadım. O vatana kendini toprağa hediye etti. Biz de yaşamımızın büyük bir kısmını vatanımın çocuklarına öğretmen olarak hizmet ettim.